on liraya soğan on lira. Tatlı soğan on liraya. Sudan ucuz on liraya. Soğan on liraya. Tatlı soğan on lira. Bir yıldır on liraya.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi? Bu kadar. elli bir yıldır Amasya pazarında pazarcıyım. Yıllardır soğanı ekiyor, on liraya satamıyoruz. beş lira, on lira. En kralı soğanım şu an on lira. Amasya'da ekmek şu an on iki buçuk lira. Yani bir ekmek bir insanın karnını doyurmuyor. Gramajı ufalıyor, parası büyüyor ekmeğin devamlı. Soğan ekmekten kat kat ucuz. En kral soğan on lira. Ekmek on iki buçuk lira. Vallahi ben bir ekmeği alıyorum, doymuyor karnım. Yarım ekmek daha alıyorum. Gramajı bayağı düştü.
Amasya'da suyun tonajı yirmi lira, soğan on lira. Sudan ucuza soğan satılmaktadır. Şu an pazarın en ucuz ürünü soğan, yaklaşık yedi aydır on T L'den satılıyor. doksan bin dekar soğan ekildi. Bunun da beş yüz bin ton üretim yapıldığının haberini aldık. Amasya'mız soğan üretim bölgesi olduğundan dolayı İspanya, Almanya, e, Romanya gibi ülkelere soğan ihracatının olduğunu e, görüyoruz. Kışın bol bol soğan yemesi lazım. Çünkü soğanın girdiği yere hastalık girmediğini, tamamen şifalı bir ürün olduğunu biliyoruz. Meyvede sıkıntılı günler yaşadık ama genellikle sebze ve patates, soğan olsun çok makul seviyelerde müşterilerimizi sevindirdi bu fiyatlar gayet. İstanbul ve Çorum'daki bazı kendini bilmez esnaf arkadaşlarımızın yaptığı tüm pazarcı esnaflarımıza mal edilemediğini, genel olarak helal lokma derdinde olan esnaf kardeşlerimizin bir sözcüsü olarak gündem değerlendirmesi yaptık. Biz her zaman müşterinin yanında, daima müşteri haklıdır prensibiyle müşterimize yardımcı olmaktan onur ve gurur duyarız.
Ama hiç güzel gitmiyor.
E, fiyatlarımız çok ucuz ve insanımız pazara gelmiyor artık. Yani insanımızı pazardan soğuttular bir şekilde sosyal medyada. Mesela yedi aydır soğanımız on lira. Ya düşünün, sadece on T L seçilebiliyor. İstedikleri gibi karşılık verebiliyoruz ama müşterimiz yok. Her müşterimizi içtenlikle, güler yüzle pazarımıza bekliyoruz.
Rakamı önceden devamlı artıyordu. Mesela on lira sattık, on beşe sattık, yirmiye sattık, otuza sattık. Şu anda on lira bizde. Soğan bol. Herkes istediği kadar alabilir. Kışın da pek fark etmez. Aynı olabilir.
Malzemenin üstü altı bir çıkmıyor. Ee, Çorum'daki belediye başkanımızın yaptığı açıklamalarda pazar değil de ilk başta halden bu denetim olsa daha güzel olur bence. Haldeki komisyoncu da köylüsüne müstaksil yapan kişiye der ki bunu ayrı tutacaksın, öbürünü ayrı tutacaksın dersen bu iş düzene girer.
Bizler bu toprakların bereketini tezgahına taşıyan, alın teriyle helal rızık kazanmaya şiar edinmiş insanlarız.